Şehadet şerbetinin son saatleri inşallah. Var mıdır acaba daha güzel bir şey? Varsa o da sadece annemdir. Tur Dağı'nı yaşa ki bilesin nerede Kudüs? Ben Kudüs'ü kol saati gibi taşıyorum. Ayarlanmadan Kudüs'e boşuna vakit geçirirsin. Buz tutar, gözün görmez olur. Gel, anne ol. Çünkü anne bir çocuktan bir Kudüs yapar. Adam baba olunca içinde bir Kudüs canlanır. Yürü kardeşim, ayaklarına bir Kudüs gücü gelsin.